Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi çok çok öpüyorum. Bugünkü konumuz sevgili arkadaşlar, ex partnerler. Bakalım ex partnerlerle alakalı kartlarımız neler söylüyor. Güzelce odaklanalım sevgili arkadaşlarım. Enerjimizi yollayalım. Bakalım ayrıldığınız, küs olduğunuz ya da hiç haber alamadığınız insanlarla alakalı kartlar neler söyleyecek. İlk destemin küpesi şöyle yeşilli, böyle kırmızılı güzel bir küpe. Diğeri de böyle taşlı, gold, ağır bir küpe. Şu güzel küpeyi sevgili arkadaşlar, sevgili Melis Hanım hediye etti. Onu da çok öpüyorum buradan, çok seviyorum kendisini. Sağ olsun, güzel kalbine sağlık. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu kartlar bana özel yapıldı. Satışı yoktur. Şuraları kapattım. Burada reklam olmaması için kapattık. Biliyorsunuz hemen işte telif hakkı, reklam, şöyle oldu, böyle oldu falan diye. Orada benim adım yazıyor. O yüzden bunu kapatmak durumunda kaldım. Şimdi siz güzelce odaklanın, gerisini bana bırakın sevgili arkadaşlarım. Ben ilk olarak şu yılbaşılı olan küpeden başlayacağım. Şimdi hemen şunu şöyle kenara aldım. Hemen başlayalım. Bakalım ex partnerinle alakalı kartlar neler söylüyor. Para dokuzusu, Tılsım kralı, kupa altılısı ve para şövalyesi kartı. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir kere partnerinizin aklındasınız. Partneriniz yok çünkü barışacaksın. Yani bu küslük sona erecek. Hatta şu enerjide ya zaten o bana diyor çok diyor kırılmamıştır. Bana çok alınmamıştır. O beni diyor bilir, beni tanır. Senin için böyle söylüyor. Çünkü arkadaşlar sevdiğiniz insan çok işkolik. Aslında aklı başında, uyduruk bir karakter değil. Sadece kariyeri çok abartıyor. Çok. Hani böyle bir şeyi peşinden gittim böyle abartır abartısını yapıyor. O yüzden sen sinirleniyorsun. Yani diyorsun ki bu ne ya? Hani ben bununla uğraştım. İnsan böyle bir güzel şey söyler, güzel bir cümle kurar. Hep böyle iş, yemek yiyor, iş. İşte oraya gidiyor, iş falan. Hani hep böyle ona kızmışsın. O da şöyle söylüyor. O zaten biliyor diyor. Niye soğukluk olduğunu, niye ayrıldığımızı, niye küslük olduğumuzu. Ben araya diyor başka bir kadın ya da bir erkek sokmadım. Ya da gidip de ona yanlış bir şey yapmadım ya da onu eleştirmedim. O biliyor diyor. Böyle olduğu için arkadaşlar gönlü ve yüreği çok rahat. Her türlü zaten diyor barışacağız. Bildiği için diyor. Devam edelim. Sıcak bakıyor yani. Evet. Değnek prensi, büyücü kartı, güneş kartı Ve kılıç dörtlüsü kartı. Aynen öyle. Arkadaşlar gerçekten duyguları var. Bakın yani ben biliyorsunuz ki negatif gördüğümde söylüyorum. Gerçekten bir sevgisi var. Yani öyle hani şey kafasında değil. İşte uğraşamam, o bana yazsın, o kim ki falan. Öyle tarzı tipler var ya. Asla ve katta öyle birisi değil. Gönlünüz yüreğiniz rahat olsun. Ben bu insan enerjisi sevdim. Zaten her an sana adım atacak. Hatta şöyle söyleyeyim. Yılbaşında bile mesaj çekebilir ha. Öyle bir yakın bir enerji. Ha, tabii ki direkt yılbaşı baz almadı. Ben enerji olarak söyledim. Ama Güneş ve Kılıç Dörtlüsü diyor ki zaten uzun zamandır diyor bekliyor, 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 bekliyor. Hani pat diye yılbaşında mesaj çekebilir. İşte bahane. İşte nasılsın? Yeni yılın kutlu olsun. Çünkü sizde şu anda bir engel durumu yok. Bir negatiflik durumu yok arkadaşlar. Herkes böyle birbirinden mesaj bekliyor. Yani karşı taraf bazlı baktığımda her an yazma durum var. Çünkü seni çok seviyor, sana kıyamıyor, sana hiç kızmıyor. Yani bana bunu yaptı, ben bunu yaptım demiyor. O an diyor öyle gelişti. Ben diyor geri çekilmek zorunda kaldım. Çünkü benim o zaman diyor yapacak işlerim vardı. Eğer ben diyor onunla diyor ilgilenmeye çalışsaydım, ona diyor değer verseydim, hani atıyorum ki işimi bırakıp daha çok diyor mutsuz olacaktım. Niye? Bu sefer diyor aşkın peşine düşecektim, işimden olacaktım. Ama şimdi ben hem diyor işlerimi hallediyorum hem de diyor aşkımın peşinden koşuyorum. Yani iki taraflı diyor mutluluğu seçiyorum. Öbür türlü aşkla belki çok mutlu olacaktım ama kariyerim kötü olacaktı. Bu da beni diyor mutsuzlaştıracaktı. Böyle söylüyor arkadaşlar. Devam edelim. Joker kartı, para dörtlüsü, değnek ikilisi ve değnek ası. Evet. Yani arkadaşlar bu desteği cidden sevdim. Normalde biliyorsunuz entrikalar çok çıkıyor. Ben zaten söylüyorum işte bak diyorum şu şöyle, bak bu böyle vesaire falan. Bu insan yani evine bağlı birisi. Çok böyle kadın erkek aşığı bir profil değil. Yani karakter sahibi, kendini yetiştirmiş. Zaten işkolik insanlardan zarar gelmez arkadaşlar. Onların vakti yok ki gitsin onunla bununla konuşsun Allah aşkına. Yani boş insanlar 100 tane kişiyle konuşur. Boş insanlar 100 tane flört programı kullanır. Boş insanlar aldatır arkadaşlar. Kimse de kusura bakmasın. Ben burada doğruyu söylüyorum. Boş beleş kişi gider de 100 kişiyle aşk yaşamaya çalışır. O da aşk değil zaten biliyorsun. Kendini yalan tatmin etme. Yani bu insan belli ki iyi. Bak Joker'e para dörtlüsü. Benim için diyor bir fırsat. Bu fırsat diyor tepmek istemiyorum. Onu kaybetmek istemiyorum. Çünkü ruhu diyor çok güzel bir kadın ya da çok güzel diyor bir erkek. Denk ise değnek ası kartı. Gerçekten diyor tatlı bir insan. Tatlı biri olduğu için onu diyor kırmak ve üzmek istemem. İstemediğim için elimden diyor geleni yapacağım. Onunla diyor tatlı dille konuşacağım. Çünkü arkadaşlar çok güzel bir insansınız. Yüreğiniz de çok güzel. Bu küpeyi seçenleri söylüyorum. Kalbin de çok güzel. Yüzün de çok güzel. Çok doğalsın. Aşırıya kaçan hareketlerin yok. Sakinsin. Sen de biliyorsun zaten niye ayrıldığınızı. Sen de zaten şu anda ona saydırmıyorsun. Küfür etmiyorsun. Niye? Çünkü biliyorsun ki bu anlattığım sebeplerden ötürü bitti. Yani çok böyle normal bir sebepten bitmiş. Hani işte aldattı falan böyle bir şeyler yok. Bak direkt deste bunu söylüyor.
Devam edelim. Değnek altılısı, para yedilisi, para sekizlisi ve kupa ikilisi kartı. Evet. Arkadaşlar kesinlikle bir barışma olacak. Kesinlikle sana yazdığına değerlendir. Bak ruhuna çok iyi gelecek. Bu insan iyileştirici birisi. Merhem birisi arkadaşlar. Yani böyle bildiğiniz şuraya merhem sürdüğünde nasıl iyileşiyor yara? O da aynı öyle. Konuştuğunda iyileşiyorsun. Yani merhem özelliği, iyileştirici özelliği çok yüksek bir profil. O yüzden para yedilisi kartı diyor ki çok düşünmeyi bırak artık. Sana yazdığında diyor barış. Zaten o kadar hissediyorsun ki kalbin pır pır yerinden çıkacak. Bak para sekiz ve kupa ikilisi diyorsun ki her an diyorsun adım gelecek. Bu kesinlikle yazacak falan. Kendini hazırlıyorsun bile yazacağına. O yüzden gönlün ve yüreğin rahat olsun. Çok güzel çıktı. Seninkinden bir adım gelecek ve güzel bir aşk yaşanacak kupa ikilisi kartı. Çünkü sen ne onun kalbini kırdın ne de o senin kalbini kırdı. Yani burada bir vicdan azabı, bir ah, bir beddua, bir bilmem ne, şöyle böyle bir şeyler yok arkadaşlar. Herkes böyle efendi gibi kabuğuna çekilmiş. Sen de o da ondan sadece bir özür bekliyorsun. Çünkü hak etmedin. Yani bu kadar işi abartmasını hak etmedin. Yani tamam işini sev, para kazanmak önemli ama çok abarttığı için bunu kendini yediremedin. Onu zaten özürünü dileyecek senden. Peki. Evrenin mesajı ne diyor? Kılıç ikilisi, iki tane çekeceğim. Ölüm kartı bak. Sen diyor çok diyor ikilemdesin diyor. Bir yanın diyor onunla çok olmak istiyor. Bir yana diyor ki bana yazdıktan sonra yol vereyim diye düşünüyor diyor hani kartların. Kılıç ikilisi ve ölüm kartı diyor ki sakın diyor ikilemlerin altında ezilme. Sakın diyor birden çekip gitme. Zaten sen ona diyor hani okey cevap verdikten sonra onayladıktan sonra zaten diyor yeni bir başlangıç olacak. Yani sen şu kafada olmayacaksın. Allah kahretsin niye kabul ettim ya. Diyeceksin ki iyi ki kabul etmiş. O yüzden arkadaşlar kendimizi doldurmayalım. Sakin olalım. Bakalım ne anlatacak ya. Hani bakalım ne söyleyecek. Ona göre yol alırsa ama ben güzel görmekteyim. Sevgili arkadaşlarım bu desteden bunu gördüm. İnşallah o gold taşla çok güzel çıksın. Çünkü ben böyle seviyorum arkadaşlar. Ben entrika, aldatma falan. İnanın ben burada anlatmayı bile sevmiyorum. Çünkü tarzıma uygun değil ya. Hani bana yakışmıyor böyle şeyler. İnşallah o destede böyle çok güzel çıkar sevgili arkadaşlarım. Detaylı yorum için melysid.com Sibel'den bana ulaşabilirsin. Lütfen genel soru yazma. Açık açık yaz. Ya da çocuklarımla alakalı bilgi almak istiyorum derse arkadaşlar. Çocuğun kaç yaşında? Okula gidiyor mu? Üniversiteye mi gidiyor? Liseye mi? İlkokula mı? Bunu belirtelim. İlla isme gerek yok. Burca hiç gerek yok. Ya yaşını söyle ya da okuduğu bölümü söyle yani. Ya da işte hangi sınıftaysa onu söyle. Çünkü direkt soru yazıyorlar. Oğlumun geleceği. Nereden bileyim? Yaşını yazmıyorsun. Bir şeyini söylemiyorsun. Hani biz nasıl bakalım arkadaşlar ya? Açık açık sorular yazalım, tamam mı? Yazarsanız açık açık soru her türlü verim alırsa ama açık yazmadığında o zaman verim olmuyor. Bu da bizim suçumuz olmuyor arkadaşlar. Ne kadar açıklık o kadar süper bir fal yorumu. Şimdi hemen Gold'a geçeceğim. <clears throat> İnşallah Gold da böyle efso çıksın. Şöyle attım. Hadi bismillah. İnşallah çok güzel çıksın. Mahkeme kartı. Şöyle dur. Heh. Evet sevgili arkadaşlar, mahkeme kartı, imparator kartı, şeytan kartı ve kupa yedilisi kartı. Şimdi kartlar şunu söylüyor arkadaşlar. Demin de değindiğim gibi sevdiğiniz insan gerçekten sıkıntılı bir tip. Yani şöyle, hani demin dedim ya inşallah bu da güzel çıkar falan diye. Yani bu insan sorunlu bir tip arkadaşlar. Kendine aşık bir tip. Ona göre o çok doğru. Asla ve hatta o yanlış yapamaz. Hani bu tarz birisi arkadaşlar. Böyle yani gıcık birisi. Bunun ötürü kart enerjileri diyor ki şu anda diyor deli gibi senden diyor mesaj bekliyor. Ne diyor biliyor musun? O beni diyor sinirlendirdi. O beni çıldırttı. Ben diyor ondan kaynaklı diyor. Ondan diyor işte ayrıldım, küstüm, gittim. Çünkü bunu diyor hak etmişti. Yani senin bildiğin bu sevdiğin kişi bir narsist arkadaşlar. Çok böyle cinselliğe düşkün, kendine aşık, kendine ölen biten birisi. Bak sana karşı duyguları var, yalan değil. Hani ben şunu diyemem işte amacı seni kullanmak değil. Seni çok seviyor ama o gereksiz hırsları, o gereksiz o enerjileri var ya, onu bitiriyor arkadaşlar. Çok hırslı yani, böyle herkese karşı öfke, öfke, sinir, şu, o, bu. Hani neye sen sinirlisin, ne oluyor ya? Hani ne yani bu öfken? Çok agresif, çok. O yüzden zaten anlaşamıyorsunuz. Ama ben onu diyor seviyorum. Sadece benim diyor kendi sorunlarım var. Yani ben çok diyor agresifim. Ve çok da diyor tensel yakınlaşmayı diyor seven bir insanım. Şeytan kartı. Para beşlisi, güç kartı, kılıç üçlüsü ve denge. Zaten arkadaşlar giderken de başkası olduğu için sizden gitmiş bu ex partneriniz. Şöyle söyleyebilirim. Para beşlisi ve güç kartı diyor ki sana diyor muhakkak ki yazacak. Hatta uzun bir vakitten sonra yazacak arkadaşlar. Yılbaşı enerjisi falan değil. Uzun bir vakitten sonra yazacak. Çünkü o da konuştuğu insanlardan büyük bir darbe alacak. Sana nasıl ki yanlış yaptı, nasıl senin kalbini kırdı, seni üzdü, seni mahvetti ya. O insanlar da aynısını onu yapacak ve ne yapacak arkadaşlar? Gittiği gibi hemen dönüş yapacak. Aa zaten o daha iyiydi, o daha düzgündü, o beni severdi. Hemen bir otomatik bir şekilde dönecek ve sana adım atmaya çalışacak. Aklını çalıştır. Yani bu tarz insanlardan arkadaşlar uzak duralım. İşte gelenler diyor ki bu tarz mesela atıyorum ki partneri var.
Mutlu olamıyorum. Çünkü sen akıllı olmadığın için mutlu olamıyorsun. Böyle adam zaten ya da böyle bir kadın sana ne verebilir ya? Açık açık ortada. Yani bu tarz birisi ne verebilir arkadaşlar? Bu tarz enerjide bir insan seni mutlu mu eder Allah aşkına? İşte o yüzden mutlu olamıyorsun. Hani o diyenlere söylüyorum. Niye mutlu olamıyorum? Çünkü yanlış ilişkileri atlıyorsun. Çünkü 100 kişiyle sevgili olmaya çalışıyorsun. O yüzden mutlu olamıyorsun. Siz de arkadaşlar bu insanlar gibi olmamak için bu desteği seçen arkadaşlarıma söylüyorum. Aklını çalıştır bak. Evren sana gösteriyor. Bu insanın karakteri bu. Demek ki o sana adım attığında onu affetmemen gerekiyor. Çünkü affetsen de aynı hataları tekrar tekrar sana yapacak. Direkt böyle çıkıyor. Ama yazacak. Yani böyle sevgi de olmasın zaten. <clears throat> Yani yanlış yapıyorsa olmasın daha iyi. Kupa dörtlüsü, para ikilisi, kılıç dokuzusu ve yıldız. Evet, zaten arkadaşlar yazdığında da yalnız kaldığı için yazacak. Yani senin güzel kalbin için yazmayacak. Bak ne kadar düzgün, ne kadar tatlı diye yazmayacak. Yalnız kaldığı için ve narsist ya. O beni çok seviyordu. Bak orada bir ego. O beni çok seviyordu. Benim ona yazmam lazım. Kafasında olduğu için yazacak. O yüzden aklını çalıştır, mantığını çalıştır. Yani bu insanla çok bir şey olmayacak. Sana yazsa bile yine mutsuzluk. Bir gün mesaj, 10 gün ortalıklarda yok. Yine uykusuzluk. Yine dert keder. Sonra yine kendini toparlama. Yani ne gerek var ki arkadaşlar ya? Hep öyle oluyor. Sen kendini iyileştiriyorsun, hortluyor. Sen kendine iyi geliyorsun, hortluyor. Yani izin vermeyelim bundan arkadaşlar. Hep bunu anlatıyorum ya. İzin verdiğimiz için çok üzülüyoruz. Hatta ben kendim katmışım. Ben akıllı bir insanım arkadaşlar. Yani burada ego olarak algılanmasın. Yani beni üzen, beni sarsan, beni eleştiren hiç kimseyle işim olmaz. Hiçbir konuda olmaz. Ama aklını çalıştır. Yani bu tarz insandan bir halt çıkmayacak. Devam edelim. As adam kartı, kılıç beşlisi, kılıç sekizlisi ve ay kartı. Bak görüyorsun ya, kartlar zaten bağırıyor buradan bak. Bununla çok zor arkadaşlar. Adım atsa bile asla ve katla inanma. Hiç cevap bile verme. Mesajını görme bile. Hak etmiyor çünkü. Bak görüyorsun. Sorumluluk altına giremiyor. Adam akıllı parası yok, işi yok, kariyer sıfır. Ancak güzelliğine, çekiciliğine, yakışıklı olması ya da işte güzel suratlı olmasıyla ilgileniyor. Ama herkes böyle güzel kalmayacak arkadaşlar. Herkes 20 yaşında, herkes 25 yaşında, herkes 30 yaşında kalmayacak. Buradan şu yaşı da çok öne atanları söylüyorum. Sen 20 yaşındasın ya, örnek veriyorum. 40 yaşında bir insan var, o da 20 yaşındaydı.
Yani o da o yollardan geçti. O yüzden böyle çok böyle yaşa başa takılmasın arkadaşlar. Yani böyle şey kafasında olan tipler var. Mesela bu sizin sevdiğiniz insan da öyle. İşte ben daha çok gencim. E tamam, sen hep genç mi kalacaksın? Sen de büyüyeceksin. Sen de işte olgunlaşacaksın. Sakın onun böyle algı oyunlarına gelme. Sakın seni üzmesine izin verme. Çünkü sen seni üzmesine izin veriyorsun. Çünkü sen seni kırmasına çok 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 izin veriyorsun. Direkt böyle çıkıyor. Evrenin mesajına bakalım. Araba kartı. Bir de ekmesi bak görüyorsun. Ondan diyor durabildiğin kadar uzak dur. Çünkü bu insan senin diyor hayatının sonunu bile getirir. Denek besisi şöyle hayatın sonu depresyona sokar. Acı çektirir, travma yaratır ve sen diyor kimseye diyor güvenemezsin. Yani arkadaşlar ben açık açık anlattım biliyorsunuz. Ben kandırmacayı sevmem. Hayatın gerçekleri bu arkadaşlar. Bazen çok güzel çıkıyor, bazen olumsuz çıkıyor. Bu deste bu şekilde bilgi verdi. Ama illa da böyle değildir. Hani burada alman gereken noktalar vardır. Bunda uyumlanmadıysan hemen direkt o yılbaşılı olan küpeyi seç. Diyorsan ki ondan uyumlanmadım. Demek ki sana burada bir bilgi verilmiyor. Onun gibi düşün. Çünkü biliyorsun ki bu bir kolektif açılım. Sevgili arkadaşlarım, ben bunları gördüm. Ne çıkarsa uydurmadan, kandırmadan, abartmadan aktardım. Çünkü ben hayatım boyunca çok gerçekçi bir insanım. İnsanların bile arkadaşlar bana yalan söylemesini istemem. Bir şey varsa var, yoksa yok, böyle yok işte aşkım şöyle oldu bir tanem. Kandıramam arkadaşlar. Ben bunları gördüm. Her şey güzel kalbiniz gibi olsun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.